Merhaba arkadaşlar. Bugün Almanya Münih'te IAA Otomobil ve Mobility Fuarı'ndayız. Burada Türk firmaların bazılarını ziyaret ettim. Ziyaret ettiğim firmalardan bir tanesi ise MCT Technic, Furkan'ın sahibi olduğu firmamız. Bize biraz firmandan bahseder misin? Firma MCT Technic özellikle ne yapıyor?
Biz MCT sensör olarak araçlarda egzoz gazını %80 oranında indiren sensörleri üretiyoruz. NOx sensörlerini, aynı zamanda oksijen sensörlerini ve SCR sistemi dediğimiz sistemin diğer bileşenlerini de üretiyoruz.
Firmamızın başlangıcı ve bu işin fikri tam olarak nereye dayanıyor?
Öncelikle aile şirketiyiz. Babamın bu işte 30 yıllık tecrübesi var.
Sen ikinci nesilsin.
Ben ikinci nesilim, evet. Bu 30 yıllık tecrübede bir şey üretmek istiyorduk. Ne yapabiliriz? Ülkemize ne katabiliriz? Kimsenin üretmediği bir şey yapmamız lazım ki hani ses getirebilelim. Öyle bir ürün arayışına girdik. Yaklaşık bir 30 milyon çeşit üründen en son NOx sensörünü keşfettik.
Kendi alanınızda zaten otomotiv sektöründe bir çalışıyordunuz. Bu alanın içindeki ürünlerden kendi yapabileceğiniz kapasitesini Türkiye'de %100 zannedersem üretimlerin tamamı üretebileceğiniz ürünlerin arasından seçtiniz.
Evet. Evet. Evet.
Yanlış anlaşılma olmasın, burada keçi elektroniği gibi hani ürünler değil, tamamen kendi sektörü.
Evet. Eski sektörde otomotivi yaptığımız için yaklaşık 2 yıl argesini yaptık. Bunun yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Önce tamir ederek başladık. Halihazırda bozulan ürünleri topladık. Bozulan parçaları PCB'den değiştirip ne kadar yapabiliriz diye. Hem elektronik bir ürün hem kimyasal bir ürün. Elektrokimya diye geçiyor. İkisi bir arada olunca çok çalışmadı. Biz de en son dedik ki bunu yapan
Aslında tersine bir mühendislik üzerinden baktınız ki burada bir açık var.
başladık. Tersine mühendislikle başladık.
Bu açığı doldurabilecek ürünü odaklandınız. Nasıl üretebiliriz kısmında mı bu oluyor?
Evet. Ya şöyle, bunu üreten Avrupa'da bir firma var. İkinci bir firma yoktu.
Tüm Avrupa'da, Türkiye dahil tek firma.
Evet. Türkiye'ye dair tek bir firma vardı. Çin'de de 15 firma vardı bunu yapan. Ama 15 firmanın 10 tanesi merdiven altı diyebilirim. Böyle tamam profesyonel bir üretim yoktu. Biz de Çin'e gittik. O firmalardan alım yapıyormuş gibi. Hani fabrika görmemiz lazım, bir know-how edinmemiz lazım üretim konusunda. Öyle başladık. Yeri geldi pandemide gittik. 15 gün girişte karantinada kaldık. Dönüşte 15 gün karantinada kaldık. 2 gün bir fabrikaya ziyaret edebilmek için. Böyle gitgellerle bir know-how edindik. En son dedik ki biz bu işi yapabiliriz. Kendimize inandık. Bilgi birikimimize de. Yeni mühendisler aldık. Tamamen Ar-Ge'yi bitirdik. En sonunda fabrika yatırımına gittik.
Startı ne zaman verdik? Mesela bu ürünün süreç geliştirme kısmı koronadan önceye denk geliyor. Doğru mu?
Koronayla başladı. 2,5 sene bir Ar-Ge çalışması oldu.
Ar-Ge çalışmasından sonra startı verip ilk ürünümüzü ne zaman ürettik?
2024'te ilk ürünümüzü ürettik.
Baktığımız zaman aslında 2 yıldır faal olarak üretiyoruz. Peki bu 2 yılın sonunda şu anki bulunduğumuz noktada yıllık üretimimiz nedir?
Evet. Şu anda aylık 10 ile 12 bin adet bandına devam ediyoruz. Bu da
Aynı ürün mü yoksa çeşit olarak mı?
NOx sensörü olarak baktığımızda şu an sadece.
Yani tek
Çünkü diğer ürünler daha fazla. Çünkü Nox sensörünün birim fiyatı diğerlerine nazaran 7-8 kat, bazen 20 kat daha fazla oluyor.
Aslında katma değerli bir ürün üreterek Türkiye'de istenilen şeyi siz direkt başarmışsınız.
2024'te otomotivdeki katma değer kilo başına 1,5 dolardı.
Tamam.
Bizim ürettiğimiz ürün 350 dolar. Savunma sanayide 900 dolar. Hani bizim ürettiğimiz ürün otomotivlikten çıkıp aslında bir nevi savunma sanayiye kayıp kaymaya gidiyor.
Yüzlerce kat.
Evet, yani yaklaşık 300 kat daha fazla bir katma değer var bizim ürettiğimiz ürünün. Çünkü yüksek teknoloji.
Az evvelki konuşmalarımızda firmanın sadece teknoloji alanında olmadığını, aynı zamanda sosyal sorumluluk tarafında da çok güçlü olduğunu gördüm. Ve birden fazla spor türünde sponsorluklar ve işbirlikleri, takımlar diyebileceğimiz bazı şeyler yapıyorsunuz. Bunun olmasını sağlayan sizin ailede bir kişi mi veya markanın misyonu mu nedir? Tam olarak bize anlatır mısın?
Öncelikle aile şirketi olduğumuzu söyledim. Hani bizim misyon ve vizyon olarak kendimize tabii ki bir kazancımız var ama bu kazancımızı da bir şeylere aktarmamız ve insanlarda bunun etkili olduğunu görmek istiyoruz. Şöyle söyleyeyim, mesela bir para kazandığında veya bir şey aldığında bir mutlu olur insan ama bir insana dokunduğunda, onda bir şey gördüğünde daha mutlu olur insan. Biz ailecek mutluluğu buralarda arıyoruz. Tabii ki kendi kazancımız var ama bir kısmını da paylaşmaktan çekinmiyoruz açıkçası. Özellikle bu yaptığımız yardımları deprem bölgesine yaptık. Çünkü orada evet, çünkü ciddi bir kayıp yaşandı.
Son zamandakiler deprem bölgesinde. Spor alanında büyük bir sponsorluğumuz var. Ondan bahseder misin?
Evet. Galatasaray erkek basketbol takımının isim sponsoruyuz, ana sponsoruyuz. Geçen yıl formada sırt sponsorluğumuz vardı. Bu sene bir tık yukarı çıkartarak isim sponsorluğunu aldık.
Galatasaray ile yaptığımız bu işbirliğinin sadece bir sponsor olarak görmüyoruz. MCT Sensör ile bir vizyon ortaklığı olarak görüyoruz.
Gitgide büyüyor. Sadece Galatasaray'da değil, başka alanlarda da var diye.
Başka kendi bisiklet takımımız var. Dağ bisikleti UCI. Türkiye'yi tek temsil eden takım bize ait. Şu an tenis kulübümüzü açtık. Milli tenisçilerimizi alacağız. Eskrim kulübümüz var. Avrupa şampiyonu, dünya ikincisi eskrim.
Arkada gördüğümüz spor alanındaki görselleri de ben koyarım. Tek bir alan değil. Peki bunları merkez olarak farklı farklı alanlarda, çünkü branşlar, bunları bir spor kulübü veya bir şeyi altında birleştirmekte var mı fikir?
Evet. Şu an evet, öyle bir planımız var. Çünkü bisiklet kulübümüz Maraş'ta, tenis kulübümüz İstanbul'da, bazı yarışmacılarımız İzmir'de, yani Türkiye'nin birçok yerinde var yarışmacılarımız. Milli güreşçimiz var. Fransa'da yarışan triatloncumuz var.
Tek yerde değil yani. Sadece Türkiye'de de değil yani. Yurt dışında da, dünyanın diğer bölgelerinde de var yani.
Hatta transferler yapıyoruz. Mesela Didi diye bir hanımefendi var.
Kim?
Kendisi dünya şampiyonu UCI'da. Kendisi Hollandalı. Bir tarafta Türk bayrağını giyiyor, bir tarafta MCT formasını giyerekten Avrupa'daki yarışmalarımıza Didi katılıyor mesela bizim için. Yakın yerlere bizim Türkiye'deki takımımız gidiyor ama Avrupa'daki uzak bölgelere bizim adımıza Didi yarışıyor. Hatta kendisi yakın zamanda dünya ikincisi oldu tekrardan.
Peki bunu Türkiye'de birleştirme, sadece bisiklet, sadece atıyorum tenis, sadece Galatasaray sponsorluğu değil de bir spor kulübüne dönüştürme gibi bir şey.
Öyle bir planımız var. Yani sene sonunda
Ya tahmin ettiğim için soruyorum. Burayı konuşmamıştık mesela.
hepsini bir MCT Spor Club adı altında toplamayı hedefimiz var. En kötü Ocak 2026'da bitirmiş olur.
Merkez İstanbul mu yoksa, çünkü Sizin aslında çıkış noktanız İstanbul değil.
Merkez İstanbul. Evet. Değil ama merkez İstanbul'da olması gerekiyor. Çünkü bütün şartlar, olanaklar vesaireler buradaki finans kısmı da buradan diğer taraflara yapıldığı için İstanbul olmak zorunda.
Siz şimdi %100 üretim Türkiye'de yapılıyor. Üretimin üssü de tamamen İstanbul kaynaklı mı yoksa farklı illerde üretim bantlarımızdır, adı her neyse buna benzer yerlerimiz de var.
Tamamen üretim tek bir fabrikada İstanbul'da çıkıyor. Çünkü ürünün boyutu yaklaşık 10 santim olduğu için hani öyle büyük bir ürün değil, böyle çok büyük bir tesise de ihtiyaç yok açıkçası.
İstanbul.
Ve tam otomasyonda ürettiğimiz için baştan sona hazır ürün çıkıyor.
Ürünler aslında anladığım kadarını aktarmaya çalışıyorum. Hani yanlışım varsa sen de doğrula. Ürün spesifik, niş ürün, çok kullanım alanları da son model bildiğimiz büyük uçaklarda da kullanabileceğimiz, arabalarda da kullanabileceğimiz, belki son tüketici elektroniğinin içinde de kullanabileceğimiz sensörler aslında.
Evet. Evet.
Ve bu sensörlerin üretilmesi için kazma kürek büyük fabrikaları değil, aslında know-how'ın olduğu, çok fazla bilginin ve endüstriye uyum sağlayabilecek bilim branşlarının bir arada çalıştığı kompakt yerlere ihtiyaç var.
Kesinlikle.
Bu da İstanbul'da ve yeterli.
Aynen öyle. Aslında know-how mesela şu an bizim fabrikamızda kullanılan makinelerin hiçbiri halihazırda satılan makineler değil. Bizim kendi mühendislerimizin nerede, nasıl, ne yapacağını bildiğini, kendisini çizdiğini yabancı firmalara ürettirdiğimiz makineler hepsi.
Yani numunesi diğer firmalarda kullanılan bir ürünler değil.
Değil.
Bize göre aslında
Kendi tasarımımız, kendi layout'umuz hepsi tamamen bize ait.
kendi gideceğiniz yolun aslında açılmasını da kendiniz yapıyorsunuz ki üretebilirsiniz.
Aynen. Biz bir yola çıktık, kervanı da yolda düzdük diyebiliriz hani. Bunu Ar-Ge ile başladık, Ar-Ge bitti, makineleri kendimiz yaptık. Sonuça kadar ulaştık yani.
Peki bunu normalde bu sektörde böyle mi olur? Yoksa siz bu yolu tercih ettiniz veya bu imkanlar yoktu da bunu başarabilmenin tek yolu buydu diye mi yaptınız?
Sektörde böyle değil, biz tercih ettik. Bir de ürün bunu gerektiriyor çünkü bilinen bir ürün değil. Hani öyle tersine mühendislikle basit yapabilecek bir ürün değil. Biz bunu bir tık şanslıyız diyebilirim çünkü Continental gibi bir markayla anlaşma yaptık. Bu ürünün mucidi, yani zamanında bu ürünü bulan firma Continental'di zaten. Onlara üretim yapmaya başladık. Onlarla beraber kendimizi de geliştirmeye başladık.
NOx sensörü dediğimiz şeyler arkadaşlar azotla alakalı son atık ürünler diyebileceğimiz, yani kimyasal işlemlerde, kimyasal proseslerde doğaya karışan azot bazlı ürünlerin varlığını tespit edip bunların üzerine işlem yapmamızı sağlayan sensörleri üretiyoruz.
Evet.
Tam anlamı eksik kalan bir tarafı yoksa bu değil mi?
Evet, bu aslında araç çalıştırdıktan itibaren dışarı bir egzoz gazı atılıyor. Burada her araçta iki tane var. Birisi gazın ilk geldiği noktada, birisi de en son çıkışta. İlk sensör gelen kirli gazları tespit ediyor. İçinde ne kadar nitrojen oksit var, ne kadar azot oksit var, ne kadar karbondioksit var. Bunlara göre bir içinde bir lookup table'ımız var. Yani yazılımımızda lookup table var. Bu kadar kirli gazın temizlenmesi için şu kadar AdBlue lazım gibi. Bu organizasyonu yöneten sensöre NOx sensörü diyoruz. Çıkıştaki sensör de bu operasyonda yapılan işlem doğru mu değil mi? Onu kontrol ediyor. Doğruysa komut veriyor. Kapak açılıyor. Gaz sağlanıyor. Değilse tekrarlatıyor.
Yönet.
Yöneten bir sistem.
Peki bu sensörleri elbette bir üründe kullanılması gerekiyor. Bu sizin ürettiğiniz sensörleri kullanan firmalar Türkiye bazlı mı? Yani çoğunluğu Türkiye'de mi? Dünyada mı? Amerika'da mı? Çünkü şu anda Almanya'dayız.
Şöyle
Hani Almanya aslında sizin bir pazarınız mı? Avrupa.
Şöyle, biz dünyada şu anda 38 lokasyonda varız. Bazılarında bayilik usulü çalışıyoruz. Bazılarında müşterilerimiz var. Bazılarında distribütörlerimiz var. Bazı ülkelerde kendi yerlerimiz var. Amerika'daki gibi kendi ofisimiz, depomuz var.
Amerika'da da satış o zaman pazarımız var ya.
Amerika'da en büyük pazarımız diyebilirim orası. Çünkü yani nüfus olarak baktığımızda Avrupa'nın 5 katı. En başta hani matematik olarak gittiğimizde orada bulunmamız gerekiyor, evet.
Kıta Amerika'sı.
Bulgaristan'da var. Avrupa'yı buradan lojistik olarak dağıtıyoruz.
Şu anda Münih'teyiz. Buradan çıkarabiliyoruz ki Avrupa pazarına bir bağlantı kurmak ve burada kendimizi tanıtmak istiyoruz. Peki sizin müşterilerinizin, ürünlerinizi kullandığı pazarların büyüklüğü nerede daha çok fazla? Türkiye'de ne kadar mesela?
Şöyle bilgi vereyim. Bu ürünler hali hazırda her araçlarda mevcutta var zaten. 2024 yılında 100 milyon adet kullanılan bir üründen bahsediyoruz. Ve evet.
Tüm firmaların toplam üretim hacminden bahsediyoruz bir yıldaki.
Şu anda 90 milyon adeti sadece bir firma karşılıyor. Avrupa'daki bizim tek rakibimiz olan firma. Şu an MCT olarak yeni girdiğimiz için şu an bizim önümüzdeki yılda biz bu pazarın %30'unu almak.
Şu anda pazarın kaçına hakimiz diyebiliriz?
Şu an pazarın %5 ile 10 arasında diyebilirim. Gelip gidiyor.
Yani %5, 1,5 yıllık üretim süreci için çok büyük bir rakam aslında. Bakıldığı zaman büyük hacimlerin içinde %5 ki 2027-2026 vizyonunda bu nereyi gösteriyor bize?
2027 sonundaki bizim hedef ciromuz 4 milyar dolar. Çünkü bahsettiğimiz rakamlar çok yüksek ve pazarda bir kişi var.
Milyar dolar çok büyük bir.
Pastayı bir kişi bölüşüyor. Yani biz şu an burada ikinci olarak girdik ve kendimize güveniyoruz açıkçası. Yani Türk olmamızdan dolayı, pazarlamadan dolayı, lokasyonumuzdan dolayı her yere daha avantajlıyız.
Bu 4 milyar dolar pazarın yüzde kaçını kapsıyor?
Bu 4 milyar pazarın %45'ini falan karşılıyor.
Yani birim maliyet olarak yani toplamda aslında 10 milyar doların üstündeki bir büyüklükteki bir hacimdeki pazardan bahsediyoruz.
Evet. Ve bu sadece NOx sensörü için geçerli olan bir şey. Yani biz sadece NOx sensörü üretmiyoruz dediğim gibi.
Diğer pazarlarda da
Ar-Ge firmasıyız. Yeri geliyor İtalya'dan frigo, bu soğuk hava depolarını yapan firmalar bizden sıcaklık soğukluk sensörü talep ediyor. Basınç sensörü talep ediyor. Hani bize projeyle geliyor, projeyi sunup bitiriyoruz.
sizin sensör alanındaki deneyiminizi farklı firmalar ihtiyacıyla size geldiği zaman siz onların ihtiyaçlarına yönelik çözümler de sunabiliyorsunuz.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Çünkü bu firmalar aslında öyle küçük firmalar değil, devasa on binler, yüz binlerce üretim yapan firmalar olduğu için geliştirmesini Türk mühendisleri yapıyor, üretimi Türkiye'de yapılıyor, o firmalar ihraç ediliyor.
Aynen. Evet.
Doğru mu?
Aynen. Her şey in-house olduğu için hani embedded, yani yazılım mühendislerimizden tutun PCB mühendislerine, makine mühendislerinden kimya mühendisine, Ar-Ge mühendisleri hepsi kendi içimizde olduğu için yani yarın öbür gün talep olsun, deyin ki bana 1 milyon tane telefon yapın, yaparım, sorun değil.
Süper. Şu anda üretimde çalışan kişi sayımız nedir? Ar-Ge'dir, işte lojistiktir. Kabaca büyüklüğümüz
Şu an globalde 100'ün üzerinde personelimiz var.
süper. Dünya çapında, tabii bunun içinde Bulgaristan'daki depo, Amerika'daki
Amerika, Bulgaristan, Dubai'deki ofis, Şangay'daki ofis.
Şu anda endüstriyel alanda ürünler üretiyorsunuz ama bir tarafınız aslında işte sporla çok iç içe, çok insan ilişkilerinde ilerleme sağlayan bir firma yapısı da var.
Sen de ikinci nesilsin. İkinci nesildeki yöneticiler genellikle firmalarda farklı bir değişim, farklı bir dönüşüm yaratır. Senin bu firmayı gelecekte dönüştürmeyi düşündüğün bir hedefin var mı? Yani bu firmayı teknoloji, sensörler tarafından çıktık. Otomotiv tarafındaki sensörler bu sensörler.
Evet.
Farklı alanlarda bu sensör üretiminde büyümeyi mi hedefliyoruz yoksa farklı alanlara geçme gibi bir hayalinde var mı?
Şöyle, bu firmayı ben hani sadece otomotiv sektöründe veya sensör olarak düşünmüyorum açıkçası. Çünkü benim hedefim mesela Türkiye'de bilinen gayet mükemmel markalar var. Baykar gibi, Vestel gibi. X bir köye gittiğinizde bir Mehmet amcaya sorduğunuzda Baykar'ı biliyor. Benim hedefim 3-5 sene sonra belki daha kısa sürede birisi MCT dendiğinde evet atıyorum çay makinesi de yapabilir, kahve makinesi de yapabilir, bisiklet de üretebilir elektrikli, elektrikli araç da üretebilir. Yani hedefim bu MCT dendiğinde bilinen bir marka yaratmak.
Bunu şunun için sordum. Bundan birkaç gün evvel Berlin'de bir fuardaydık. Şu anda da Münih'teyiz. Vestel firması iki fuarda da vardı. Orada ben arkadaşlara şunu söyledim. Bak, Vestel firması tüketici elektroniği alanında var olan bir firma gibi görünse de buraya geldiğimizde aslında TOGG'un birçok parçasını, yazılımını, beynini üreten bir firma.
Evet.
Diğer taraftan baktığınızda elektrik enerji tarafında bir firma. İşte şarj istasyonları üretiyor, inovatif ürünleri var vesaire vesaire. O taraftan bu tarafa bir kayma ve teknoloji odaklı bir firma olma yolunda bir dönüşüm geçiriyor. Bu da onların ikinci nesline denk geliyor. Sen de aynı şekilde ikinci nesle temsil ettiğin için bu firmada buna benzer belki özel ilgi alanın olabilir, belki sevdiğin alanlar olabilir. Bu firma bir doygunluğa ulaştığında dönüşüm olarak belki bir yerlere geçmek istersin diye bunu sormak istedim.
Bu zaten planlarımız arasında var ki şu an çalıştığımız iki ürün var mesela son kullanıcıya ulaşacak şekilde ve Türkiye'de bilinen birkaç büyük dağıtıcı firmalarla görüşmemiz var şu an halihazırda. Anlaşabilirsek son kullanıcıya hitaben ürünlerle de piyasaya girmiş olacağız.
Yakın zamanda en azından onları da o zaman görmeyi teşekkür ettim o zaman sana.
Yakın zamanda görmeye başlayacağız. Rica ederim. Ne demek.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür.
Burada da çok fazla benim gördüğüm ikili ilişkiler diyebilirim. Büyük Alman devleriyle yapılan ikili ilişkilerde anlaşmalar diyebilir miyiz? Onları da gördüm. Geleceğiniz bence çok iyi görüyorum. Tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.